Hayatın en önemli meselesi karar verme, sorumluluk alma, hata yapmak olur. Bu mükemmellik belasını başımıza kim sarar? Atalar, ebeveynler. Gelişme ne demek? Bir önceki haline göre şimdiki halinin iyi olduğu ama bir sonrakine göre de eksikli olduğudur. En mutlu insanlar mükemmel olmaya çalışmayanlar. En başarılı insanlar en çok hata yapan. Çizgiyi dışına taşırma. En büyük sınav bu. Kul hatayla kaimdir. Bu da benden olsun. Arkadaşlar selam. Bir anda vallahi dayanamadım. Sabah sabah bir danışanımla diye dayanamadım yani arkadaşlar. Bu mükemmelliyetçilik meselesinin ne kadar önemli bir insanın hayatını ne kadar mahveden bir şey olduğunu anlatmam lazım diye düşündüm arkadaşlar. Yani mükemmelliyetçilik denen belanın. Evrene baktığımız zaman evren hiçbir zaman mükemmel değil arkadaşlar. Hiçbir zaman. İnsanı güzel yapan kusurdur. Kusur. Kusur insana özellik verir. Özellik. Orijinallik veren şey kusurdur. Evren mükemmel değildir. Ama evrenin mükemmelliği, insanın mükemmelliği kusurundadır. Bu mükemmellik belasını başımıza kim sarar? Atalar, ebeveynler. Neden? Çünkü insanın mükemmel olmadığını ama olması gerektiğini düşünürler. Bu ne demektir biliyor musun? Tanrı da mükemmel değildir anlamına gelir. Tanrı'nın mükemmelliği ise onun mükemmel olmayışında saklıdır. Hep bir hareket, hep bir gelişme vardır. Gelişme ne demek? Bir önceki halinden, bir önceki haline göre şimdiki halinin iyi olduğu ama bir sonrakine göre de eksikli olduğudur. Evren sürekli gelişen bir şey olduğu için, açılan, büyüyen bir şey olduğu için. Ya şimdi o zaman burada ne bizim imdadımıza yetişiyor arkadaşlar? Hem mükemmel hem de değil. Büyük resimden baktığımız zaman insan hem mükemmel hem değil. Onun için bu takıntı insanın hayatını mahveder ve mükemmel olmaya çalışanların elinde sanki bir fotoğraf vardır. Sanki bir talimat dizileri vardır ve bunlar aileleri tarafından kendilerine verir. Onlara uymaya, onlara hani çizgiyi taşırmamak var ya, Cem Yılmaz'ın esprisi.
Çizgiyi dışına taşırma. En büyük sınav bu. Orada başlıyor yani. Belli sorular var, onlara cevap vereceksin. Bir de çizgiyi cevabını dışına taşırmayacaksın. En mutlu insanlar mükemmel olmaya çalışmayanlardır. En başarılı insanlar en çok hata yapanlar. İnsanlığa en büyük hizmeti veren kişiler en çok hatayı yapan kişiler. Hata yapmanın keyfini, özgürlüğünü farkına varmış kişiler. Peki insan neden hata yapmaktan korkar? Neden mükemmel olmak ister bu kadar? Cansiperhane, canhıraş bir şekilde. Hemen söylüyorum, dikkat edin. Yalnız kalmak ister. Yalnız kalmaktan korkar. Yalnız kalmak onun en büyük kabusudur. Ama yalnız kalmadan ve yalnızlığın içinde kendini bulmadan adam olamazsın, mutlu olamazsın. Yalnız kalmak bağımsız olmaktır. Anadan, atadan, toplumdan bağımsız olabilmek demektir. Yani hatasız kul olmak lafında bile hata kelimesi geçiyor arkadaşlar. Kul hatayla kaimdir. Bu da benden olsun. Atasözü değil, şanal sözü olsun. Kul hata ile kaimdir. Hata ile var olur. Evren kusurla var olur. Neyse, ben de dedim ki ona, bak bir ay boyunca olabildiğince hata yap, olabildiğince yanlış yap dedim. Ve onun sonucunu gözlemle. Ne oluyor, ne bitiyor bak dedim. O kadar süper olacak ki her şey. Şöyle olacak. Hata yapmaya çalıştıkça her şey yoluna gidecek. Hata yapmamaya çalıştıkça her adımında hata yapacak. Biliyorsunuz değil mi? Pembe fili düşünme kalıbında. Ya, olmaktan korktuğun yerde bulursun kendini. Yapmamaya çalıştığın şeyi yaparken bulursun kendini. Bu kaçınılmaz bir şey. Kaçınılmaz bir şey. 30 Ağustos Büyük Taarruz'un fikir babası, planlayıcısı, başkumandan Atatürk neden başarılı oldu biliyor musun? Planlarını açıkladığında yanında şey vardı. Askeri okuldan hocası. Hocası. Dedi ki bu plan çok kötü bir plan. O ne dedi? Hayır, biz böyle yapacağız. Ve zafer kazanıldı. Yabancı gazeteler, yabancı politikacılar ne dediler biliyor musunuz? Mustafa Kemal askerlik tarihinin, strateji tarihini değiştirdi diye.
Aman işte benim öğretmenime saygı, askeri okuldaki hocadan ben daha mı iyi bileceğim deseydi. Deseydi 30 Ağustos'ta yener miydik ve biz burada olur muyduk şimdi? Olmaz. Ya biz burada olmaz. Eğer diğerlerine kalsaydı, mesela Atatürk'ü oradan çek abi, al oradan böyle tarih sahnesinde. Bir gün al oradan, bir gün. Bak fazla değil, bir gün. Sonra yerine koy. <laughs> Olay bitmiştir. Olay bitmiştir. Ya. Arkadaşlar dışarıdan yayın yapıyorum. Tabii ki evde olduğu gibi mükemmel gelmez ses. Böyle olacak. İdare edeceksiniz. Yani ses kusurlu biliyorum. <laughs> Ya. Ve arkadaşlar bir gün Atatürk'ü oradan al, sonra tekrar geri koy, bir bakarsın ki tekrar mağlup olmuşuz. Riske girmek zorundaydı çünkü. Baskın gibi bir savaş yaptı arkadaşlar. Eğer düşmanın peşinden kovalamasaydı, ona nefes alma imkanı bıraksaydı, nefes alma ve tekrar bir hat kurma imkanı bıraksaydı ya o zaman toparlanamazdı. Şimdi bu her şey olması gerektiği gibi oluyor lafı arkadaşlar. Lütfen belli dönemlerde belli lafları ezberleyip, belli kalıp cümleleri ezberleyip kişisel gelişimde onları otomatik olarak kullanmayı bırakın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Ya. Bir de böyle Ekim'e kadar hiçbir şey için adım atmayın. Böyle böyle yorumlar yapmayın benim şeylerimde. Astrologlara bakarsan Ekim'e kadar adım atma, Aralık'a kadar bazı astrologlara göre. Aralık'a kadar imzalama, işte Şubat'ta iletişime girme. Bitmez o. O bitmez. Lütfen. Evet. Şimdi arkadaşlar takıntı, mükemmel olma takıntınız varsa olup olmadığını şuradan anlarsınız. Bir kere bir kabızlık sorunu olur. Kaslarınız gergin olur, kaslarınız. Sorunlu kafanın, sorunlu fikirlerin ilk habercisi Bedende başlar. Bedende kabızlık, kasların gerginliği, sırt boyun ağrısı, seste kısıklık ve yüz hatlarında donukluk şeklinde başlar. Donuk bakış ve otomatik ve doğal olarak yanıt vermeme durumu şey yapar. Hep düşünerek cevap verme. Bir dakika. Şu şöyle mi, bu böyle mi? Durur, bakar ama cevap vermez. Bekler. Orada çünkü içinden gelen şeyi filtreliyor şey. Yani ruhundan gelen cevabı ne yapar? Filtreler. Ondan dolayı böyle olur. Arkadaşlar. Ya. Şimdi yalnız kalma korkusu üzerine duralım. Arkadaşlar, yalnızlık yalından gelir. Yalın, yalın olmak. Yalın, olduğu gibi olmaktır. Kendi yalnızlığınızda, sessizliğinizde, sakinliğinizde ve sükunetinizde bir süre kalıp kendinizle içsel bir sohbete girmezseniz, ki bazıları buna meditasyon diyor, o zaman ruhunuzla olan irtibatınızı koparmış olursunuz. Ruhunuzda irtibat kalmaz. Arkadaşlar, ruhunuzda irtibatınız kalmaz. Bak ne diyorum? Her sabah mutlaka kendi sessizliğiniz ve yalnızlığınızda kalın. Ama işte bizim evde çoluk çocuk, bazı kişilerle görüşme yapıyorum. Arkadan çoluk çocuk sesleri geliyor. Birisi kafasını uzatıyor. Ya diyorum, senin sakin ve sessiz benimle konuşacak bir yerin yok mu yani? Yok hocam işte çocuklar var. Yok hocam işte amcam, teyzem, yeğenlerim evde. Ne bu kadar iç içe yaşayacaksın, ne bu kadar iç içe. Kocanla, karınla bile. Ne de çok fazla uzak ayarlayacaksın. Mesafe ayarı kadar önemli bir şey yok arkadaşlar. Mesafe ayarı. Ya yalnızlıkla ilgili daha sonra çok uzun şeyler, görüşmeler yapacağız. Yalnız olmakta, yalnız olma korkusunun arkasında ne var biliyor musunuz? Kendi başına karar verip hata yapmak korkusu. Çünkü birileriyle sürekli müşaverede bulunup iletişimde öyle yapacağım, böyle yapacağım dedikten sonra onlardan fikir alıp öyle yaptığın zaman kararı sen vermemiş oluyorsun. Bak, hayatın en önemli meselesi nedir diye sorsalar bana bunu derim, biliyor musun? Karar verme korkusu. Karar verme korkusu. Hayatın en önemli meselesi. Karar verme, sorumluluk alma, hata yapmak korkusu.
Çünkü karar verdiğin zaman yapılan yanlış senin yanlışın olacak. Neden? Çünkü yanlışa çok büyük anlam yüklüyorsun. Hataya çok büyük anlam yüklüyorsun. İnsanlar asla başarısız olmazlar. Her yapılan şey başarı vardır. Çünkü onu sen seçiyorsun. Bizim seçtiğimiz bir şey yok. Başarısızlık diye bir şey yok. Seçtiğini yaşıyorsun. Seçtiğini yaşıyorsun. Şöyle gözümü de takayım, karizmanın dibine vuralım yani. <laughs> Karma astrologa. Peki arkadaşlar. Dolayısıyla hata yapıp, seçim yapıp, yanlış yapma korkusu sebebiyle çevremizdeki büyüklerden, anne babamız, atalarımızdan korkmuyoruz. Korkmuyoruz. Onlara bağımlı kalıyoruz. Bunun arkasındaki korku ne? Kafayı kullanma korkusu. Bak, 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 bak. Nerelere geldi? Kafayı kullanma korkusu. Aklı çalıştırma korkusu. En büyük korku bu. Aklı çalıştırma korkusu. Aklı kullanma korkusu. Yani düşünme korkusu. Ben hep düşünüyorum. Sen düşünmüyorsun ki. Kafanın içinde ataların düşünüyor. Onların kaygıları. Yarın ne olacak? Öbür gün ne olacak? Böyle olsun. Kazanmayacak. Hasta mı olacak? Oram ağrıdı, ne oldu? O düşünme değil ki. Bir sorunu, bir problemi ya da herhangi bir konuyu derinlemesine irdelemektir düşünmek. Mesela şu anda yaptığımızda bu irdeleme. İrdeleme bu. Arkadaşlar, düşünme korkusu üzerine biraz daha konuşacağız ve düşünmek nedir? Onun hakkında biraz daha sonra konuşacağız. Araştırma, irdeleme, soru sorma, analiz yapma, sentez yapma, değil mi? Korkmadan soru sorma. Korkmadan, hiç korkmadan. Şimdi benim bir danışanım, kendisi Ankara'da yaşıyor. Benden çalışma istedi arkadaşlar. Çok fazla değil, 3 çalışma yaptı. Bana bütün hayatını anlattı. O kadar samimi bir şekilde. İşlemler yaptı. <laughs> O kadar çok değişti ki bizim atölyelerden birinde kendisi diğer arkadaşlarına kendi bir yıl önceki fotoğrafıyla şimdiki fotoğrafını gönderdi. Şok oldular. Bu siz misiniz?
Çünkü o samimi, açık ve dürüst bir insan. Bazıları başvuruyor mesela. Allah'ım ya basit bir hayat deneyimi, travmasıyla ilgili onu açmak için göbeğimiz çatlıyor ya. Göbeğimiz çatlıyor. Ya travmalar bellidir abi. 8-10 tane travma çeşidi vardır ya. Kaza geçirirsin, yanarsın, düşersin, tacize uğrarsın, tecavüze uğrarsın. Birisi sana şiddet uygular, yalnız bırakılırsın, terk edilirsin. Birdenbire bir yere göç eder ya da taşınmak zorunda kalırsın. Bu. Başka bir şey yok. Bu yani özet bu. Bunlardan birisi ya da ikisi. O adam samimi olarak kendini açtı. O kişi, adam olduğunu da söylemiş olduk. Hayatı değişti. Ya, nasıl değişti? Bir kere görünüşü değişti. Kilo verdi. Çok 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 fazla kilo verdi. Çok kısa sürede. Ve evlenmeye karar verdi. Arkadaşlar. Evlenmeye karar verdi. Uzun süredir aklında olan birisine yazdı. Tık, bitti. Kem kim şöyle oldu da böyle gitti de. O da yine düşünme korkusu, yalnız kalma. Yapmayacaksın açık, samimi, dürüst olan kazanır. Dürüst olan ekmeğini yer. Kafasında 50 tilki dolaştıran ekmek yemez. Hayatı değişmez. Değişmez. Demek ki iyi düşünmek için de samimi açık olmak lazım. Samimi, açık, dürüst. Samimi, açık, dürüst olanın gemisi fırtınada bile batmaz. Arabası çamurlu yolda, dümdüz yolda gidiyormuş gibi gider. Kafasında 50 tilki dolaştıran insanların gemisi değil fırtınada, düz yolda alabora olur. Arabası kaybolur ormanda. Çünkü dürüst değil. Tilki var kafasında. Şimdi diyor ki ya öyle söylersem nasıl anlaşılır? Böyle mi desem acaba? Evet, onu bir tabii ki bir zamanını, zeminini kollarsın da abicim. Değil mi? Tamamen değiştirmezsin, bozmazsın. Sanki başka bir şey gibi yapmazsın. Olduğundan farklı gözükmektir.
İkiyüzlülük ve yalan. Dürüstlük ise belli bir gerçeği, hakikati kendinle ya da başkasıyla ilgili ne zaman ve ne şekilde söyleyeceğini bilerek söylemektir. Ama gizlemek ve başka şekilde söylemek için değil. Bazen çünkü gizleyebilirsin. Ama niyetin onu çarpıtmak değildir. Sahtekarlık ve yalancılık çarpıtmaktır. Mesela sevmiyorsun, seviyormuş gibi. Korkuyorsun, cesaretli gibi. Bilmiyorsun, biliyormuş gibi yapıyorsun. Ondan sonra İbrahim Tatlıses ne diyordu hep? Allah cezanı verecek. Verir. Çünkü iki yüzlü. İki yüzlü demek ikili oynayan demektir. Evren ikili oynayanları asla affetmez. Evren affetmez. Evren ikili oynamaz çünkü. Olduğu gibidir. Beden olduğu gibidir. Hayvanlar olduğu gibidir. Bitkiler olduğu gibidir. Doğa olduğu gibidir. Bir tek insan böyle dalga dubara yapabilecek kabiliyete sahip. Yani onu yalan olarak değil de dürüstlük olarak kullanmak lazım. Patavatsız Mehmet Efendi gibi pat diye bir şey söylemek değil de zamanını, zeminini kollayarak kullanmak lazım. Ama değiştirerek değil. Aradaki fark çok önemli. Nereden nereye geldik şimdi? Cumartesi sabahın köründe. Arkadaşlar. Dürüst ol, iyi ol, canımı ye diyor evren. Tanrı diyor ki bak güzelim gel buraya. Bak dürüst ol, iyi ol, canımı ye. Koruman benle diyor. Ben seni korurum, gözetirim, beslerim. Korkacak bir şey yok o zaman. Ama yalancıysan, sahtekarsan, ikiyüzlüysen benden korkuyor. Çünkü ben evreni bu şekilde kurguladım. Böyle. Peki arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Ne güzel sizle böyle paylaşabilmek. Çok teşekkürler. İyi hafta sonu.